Bir güzel pazar gününden Holdorf Şehir Stadı'ndan hepinizi selamlıyorum. Bugün ilk puan maçımız. İlk puan maçımız. Bunu ne yapıp edip en azından bir puanla buradan ayrılmamız lazım. Holdorf güçlü bir takım. Holdorf güçlü bir takım. En azından bu galibiyetle ayrılırsak daha güzel olur tabii ki de. Tabii ki de hakemin düdüğüyle maçın başlamasını bekliyoruz. Hakemin düdüğüyle maç başladı. Amasyaspor'umuza başarılar, başarılar, başarılar. Tehlike, tehlike, tehlike. Ama numara 14, 14, 14, 14 numara Bilsin vurdu fakat bizim kalecimiz orada olduğunu belli etti. Aferin tabutçunun oğlu. Numara aktı, bu numara aktı. Oo, çok tehlike, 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 çok tehlikeli. Çok tehlikeli pozisyon. Mito. Korner atışını kullanacak oyuncumuz. Ay be, ben de gol oldu zannettim fakat tekrar eke olduğunu söyledi hakem. Aferin, bir anda heyecanlandık. Filere deyince top heyecanlanmamak elde değildi diyorum. İnşallah bu sefer de filenin dışından değdi. Bu sefer inşallah içinden değecek. İçinden. İçinden. Yarım saat 0-0'la geçildi. Operatör doktor genç Mito'yu kırık olan yerini tamir ediyor. Untersuchung yapıyor koya. Untersuchung ha. Ayağa kaldırdı bak, gördün mü? Bir çırpıda bir dokunuşuyla ayağa kaldırdı hemen. Aferin genç. Bravo, bravo, bravo. Fırat Bayram. Bayram'da muhteşem bir pas sevgili seyirciler. Yapma Ahmet, yapma Ahmet, yapma Ahmet. Amasyaspor adına %100'lük gol pozisyonu gitti sevgili seyirciler. Kendini üzme, kendini üzme. Kafanı hok yap, hok. Nico Frunta, hok, hok, hok. Şahin. Den muhteşem bir orta. Tekrar Yanik topu Yanik'te İlyas, Yanik, Yanik, Yanik muhteşem. Hadi be Ahmet, hadi be Ahmet. Bu da mı kaçar Ahmet Yılmaz, Ahmet Yılmaz, Yılmaz Yılmaz. Ahmet Yılmaz yani ya olmaz ya, olmaz. Ya. Bu sefer üzülmek hakkın yani. Gerçekten fakat olsun. Bunun ikinci yarısı da var. İkinci yarısı. Korkuyu verdik korkuyu. Ahmet'im korkuyu verdik korkuyu ya.
Sen düşünme Ahmet'im, sen düşünme. Hadi bir dahakine diyorum, bir dahakine. Bir dahakine de inşallah ağlara göndereceksin topu. İnşallah bekliyoruz. Bu maç için antrenörümüz Thomas Schunkap iznini yarıda kesti sevgili seyirciler. İzinden geri geldi. Bu maç için Elias, ne var hakem ya? Ne var? Dokununca hemen dit dit ettiriyorsun. Ne var hakem ama ne var ya? Hakemin son düdüğüyle ilk yarı bitti. Amasyaspor 0, HOLDORF Spor 0. Hadi, hadi, hadi yavrum Fırat'ım, Fırat, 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 ne yapıyorsun ya? Fırat, Fırat, Fırat'ım yakışmadı Fırat ya. Of, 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 kocattınız beni çocuklar ya, kocattınız ya. Sen yasasına girme, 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 girme. Aman aman çocuklar. Kalemizde golü gördük sevgili seyirciler. Atama, atama, atama. Ne olacak? En sonunda elin oğlu geldi, attı yani. Siz atamazsanız biz atarız dediler. Biz de atalım, biz de atalım. Gol pozisyonuna giriyoruz. Gol pozisyonuna giriyoruz sevgili seyircilerim. Karşıda yedekler arasında oyuna girecek oyuncu Alper Yılmaz. Evet, oyuncu değişikliği Amasyaspor'umuzda. Kim çıkıyor? Bayram Koç çıktı. Oyuna Alper Yılmaz'ımız girdi. Alper Yılmaz'ımıza başarılar diliyoruz. Bayram Koç'a oyunda kalmış olduğu süre içinde çok çok teşekkür ederiz mücadelenden dolayı. Evet, top Sefa'nın ayaklarında sol taraftan 2-4-6 tane 2-4-6 tane Amasyaspor'da oyuncumuz var sevgili seyirciler. Amasyaspor'lu oyuncumuz var. Hadi yavrum benim. Onlar ile vurdu. Hadi be! <laughs> Aferin, aferin Alper. Şimdi sevgili seyirciler, şimdi kontrata bir hızlı bir top, hızlı bir top atılacak. Evet. Sefa. Hadi koçum benim. Hadi Alper. Hadi turbolarını aç canım hadi. Hadi yavrum benim. Hadi aslanım. Sıyrılıyor kardeşim mübarek ya. Yel gibi yel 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 maşallah. Maşallah. Hadi gir koçum hadi gir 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 gir. Hadi yavrum benim. Hadi Alper Alper. Alper Alper Alper.
Ne olduk ya? Ne oldu ya? Elfmeta ya, Elfmeta verdi ya, Elfmeta verdi ya. Ya gel Prot. Ya bravo bravo Elfmeta gel. Elfmeta gel onun Elfmeta. Aferin Alper. Bravo Alper. Evet sevgili seyircilerim. Alper'in oyuna girmesiyle oyun ateşlendi. Ateşlendi. 1-0 geriye düşmüştük. Şimdi 1-1'i yakalamalık bir fırsat geçti. Alper penaltıya kazanan oyuncumuz Alper. Alper Yılmaz. Ama penaltıyı atacak oyuncumuz Tönis. Hadi Tönis'im. Hadi Tönis'im. Hadi yanım benim. Tönis, Tönis, Tönis. Aferin Tönis. Bravo, bravo, bravo Tönis. Aferin, muhteşem bir penaltı kullandı. Aferin Tönis. Aferin Alper. Aferin Amasyaspor'un muhteşem oyuncuları. Evet, şu anda Amasyaspor 1. Nerede o şey? Aha tabela. Amasyaspor 1, Holdorf 1 sevgili seyirciler. Biz bunlara ikinciyi de atarız böyle giderse. Çünkü 10 kişi kaldılar. 10 kişi. Aferin Alper. Alper'im, Alper, Alper, Alper. Yılmaz kardeşler. Yılmaz, Yılmaz. Biri sağda, biri solda oynuyor kardeşim ya. Ta dayanamadı. Thomas gidiyor arkadaşım. Ta dayanamadı. Hakeme kızıyor. Öyle ya. Neyse. Ya. Şorşa gidiyor. Şorşa. Şorşa sarı kart gösterdi. Ne oluyor orada ya? Bakalım. Sana öğrenecek bayım ne oradan olduğunu ama şu olsun da ayağına değen her top şu zamana kadar tehlikeli oldu. Bu da neden olmasın? Niye olmasın? Niye olmasın? Hadi Alper. Hadi yanim. Hadi yavrum benim. Yuh! <laughs> Alper Yılmaz çok güzel bir vuruş yaptı. Ben de ağları havalandırdı zannettim fakat olsun. Olsun ama ben gerçekten gol oldu zannettim. Fakat olsun Alper'im olsun. Ne yapalım? Evet sevgili seyirciler. Maçın sonucu 1-1 bitti. 1-1 sonuçlandı. Holdorf Şehir Stadı'nda 1-1 ile ayrılıyoruz. Bir dahaki maçlarda görüşmek üzere diyelim. Kendinize iyi bakın.